Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok eğlenceli ve bir o kadar da sessizliğimizi korumamız gereken bir video çekeceğiz.
Bu arada ağzımda sakız var, bir şey olur mu?
Vallahi benden bir şey isteme. Arkadaşlara söyleyeceksin.
Desibelden ya ondan.
Desibel, evet, dikkat etmen lazım. Şöyle zaten ekran kaydını da video içerisinde vereceğim. Bir uygulamamız var. Bu uygulamadan ses desibelimizi ölçeceğiz ve nasıl ölçeceğiz derseniz de şöyle elimizde şu şekilde ürünler var. Gördüğünüz gibi tabancasından tutun elmasına, çekirdeğine, kolasına kadar. Şimdi hepimiz birer birer, daha doğrusu ikimiz bu ürünleri ses desibelimizin yanında aşmaya çalışacağız. En az desibeli yapan kişi kazanıyor.
Kazanıyor. Mantıklı.
Olay bu şekilde. Eğlenceli duruyor, gergin duruyor. Bakalım. Videonun sonunda da kendimiz bir ceza belirleriz.
Hı
Ona göre de bir son buluruz yani. Şimdi masaya dahi dokunmayalım ki bu alet ses almasın çünkü çok hassas bir derecesi var.
hı.
Sen elinde başla. Hatta ilk neyle başlayalım? İstediğin bir ürün var.
İlk bu olabilir. Sıkıntı yok.
Tamam, bunu al. Diğerlerini de şöyle kenarlara çekelim. Şimdi elini aldın.
Hı hı.
Hiçbir şekilde masaya temasım yok. Bundan sonra her şey sende. Olay sende.
Okey.
Başlatıyorum. Şuradan da sıfırlayacağım. Biraz daha yaklaş ki alsın sesi. Şu an oradan almayabilir.
Hmm.
Çok fark olmaz aramızda, anladın mı?
Tamam.
Dibinde, hatta ben elimde tutsam nasıl olur? <laughs> Abi yarıldım var ya, gülmemek için kendimi zor tuttum. 62.7 max'ı. Gayet iyi.
Gayet iyi.
Bir de bundan sonra şey olsun. Mesela açtık ya, bunu yiyelim de, anladın mı? Bir tanesi ağzımıza atalım.
Hı hı.
O da ölsün yani.
Tamam.
Şimdi
Arkadaşlar dışarıdan sürekli şakur şukur su sesi geliyor.
yağmur sesi. Şimdi sıfırlayalım acı onu.
Hazır.
Hazırım.
Okey. Ananın ki bakmadı.
<laughs> 55 aynen.
Ama 55 küsur bir şeydi. Bu şekilde ben de açtım. Gayet iyi ya.
Gayet iyi. Bu turun galibi Yunus oluyor arkadaşlar.
Aynen.
İlk turun.
Ama bir şey değil mi? Çok acayip gergin bir şey. Gereksiz <laughs> geriliyorsun ve yaklaştırınca bir de stres oluyorum. Elim terledi, açamıyorum lan. Bir elma mı yesek? Sırada elma var arkadaşlar. Elmadan bir ısırık alacağız. O kadar yani, çiğnemeye gerek yok. Max 36. Bu daha sessiz oldu.
Evet.
Okey, tamam, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Ya hayır.
Hazır mısın?
Sen hazırsan. Dur. Oğlum 40 yaptın lan. <laughs> Elmayı da yandan görüyorum. Öpüşüyor. <laughs>
Bir yerde böyle dişim girmemeye başladı artık. Bunu böyle kaç...
Bir yerde bir kurt diye bir ses geldi. Orada anlık 40 oldu. Normalde 34 mi öyle bir şeydi galiba. Neyse o zaman bunu da geçelim. Arkadaşlar oyuncak bir silahımız var. Metal. Bunu eskiden biz çakmaklık olarak kullanıyorduk. Ucundan ateş çıkıyordu. Gazlı bir yapısı var. Şimdi bunun böyle metal bir sesi çıkıyor. Bu sesi en az çıkaran yine aynı şekilde kazanacak. Kuralımız şu kanka. Şimdi şu horozu kurmamız gerekiyor. Silahı yani. Kabzasından tutuyoruz. Nasıl çekersen çek bak. Her türlü çekim serbest. Bunu demek istedim.
Horoz kurulacak.
Horoz kurulacaksın yani.
Tamam.
Bunu da ilk sen başla. Hazır olduğunda söyle hemen.
53 normalde 36'daydı. Bak şuraya kadar 36'daydı. Şu tık sesi var ya. Direkt 53 attı lan.
O da oluyor arkadaşlar. Yani onsuz olmuyor zaten.
Oha ya.
Sıkıntı yok.
Tamam hadi bakalım.
<clears throat> Hazırsan.
Geliyor. 59.4. Senin kaçtı lan?
57 idi galiba.
Valla videoda kimin ya biraz yakın gibi.
Neyse şu an çok hatırlamıyorum çünkü biraz sonra.
Seninki de 59 gibi bir şeydi galiba ya.
Ben 57 diye hatırlıyorum ama bunu videoda göreceğim.
Neyse. 59 ise eğer o tık sesi büyük ihtimal aynı desibel olduğundan aynısını ölçüyor.
Aynen.
Ben 40'a kadar anasını satayım köpekleri sesine <laughs> kadar geldim. Böyle bir şey olamaz. Okey mi?
Okey.
İstediğin kadar ses çıkar şöyle aaa falan. <laughs> 65.
Tamam.
<laughs> En son bir yırt bir şey oldu değil mi orada? Adamlar mühürlemiş sanki bunu ya. Ben hazırım. Okey mi hocam?
58 nokta.
Bak <laughs> parmaklarımın şurasına baksana kanka. Şu gelişti artık. Şu kasları yaptım. Bunun üstüne bir kola gider diyorum ya.
Ve şu an gazlı içecekleri açıyoruz.
Evet.
Ben kola açıyorum. Direkt BİM'den kola çap aldık.
Ben de performans açıyorum. Evet.
60.8. Lan zaten o pısı az yapmam gerekiyordu. Olduğunu verdi yani. Neyse yapacak bir şey yok. Umarım kola daha asitlidir diyoruz.
Bunu bayağı çalkaladım arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Evet kankim. Direkt kaybettim zaten.
Bunun üzerine daha çıkmadı.
<laughs> Bu daha mı asitliymiş şimdi, öyle bir şey mi anladım?
Ha, bu bayağı sertti ya. Bu çalkalandı ya böyle. Şişti bayağı ondan.
Evet, şimdi çekirdek yemek var. Bir kola çekirdek <laughs> yaparız artık.
Durdursana bir şey soracağım.
Hı.
Şimdi komple açmayacağız değil mi? Sadece içinden şeyi çıkaracağız.
Çıkartacaksın aynen. Nasıl yaparsan yap.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Şu an silaha yakın bir sesi var lan. Nasıl bir şey bu?
Kaç oldu oğlum?
37,5'tan arkadaşlar bakın 37,5'tan ne bir ileri ne bir geri.
Harbi mi? 50 gördüm.
O sondaydı. 7.
Abi baksana nasıl açmışım. İnce işçilik var orada.
Piranın ağzı gibi açılmış arkadaşlar. Arkadaşlar
Şu an evet, başka bir şeyimiz kalmadı, ürünümüz. Bu videoda bu şekildeydi. Artık rahat rahat konuşabiliriz. <laughs> Benden bu kadar.
beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Bir de zil gibi bir şey var orada. Tam adını bilmiyorum.
Bildirim.
Ona basın bakalım ne oluyor acaba.
Ben de bilmiyorum. Ne işe yarıyor değil mi? Kırmızıdır o. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere diğer videoda. Diğer videoda.
Hoşçakalın. Elma çok iyiymiş bu arada. Yiyin mi? Şu an sen yarın tatilde mi lan?
Bu ne amına koyayım?
<laughs> Bakayım ne oluyor? Arkada köpekler tuttu ya. Böyle bir şey olamaz. 3, 2.
Tekte biter mi?
Tek de biter. 3, 2. Gözüme bakacağız.
Oraya bakıyoruz.
Tamam. 3, 2, 1.
Malzeme veriyoruz.
Sugar. Buraları koymadım.
Bu sesimi alıyor mu?
Alacağım.